Böyle böyle uzayacak. Bunun yerine çok kısa bir komut var. O da bu ilk adımdan sonra noktadan sonra tek, tek, tekrar tersten slash ve t. Bu şekilde yazarsak yine bir tab kadar boşluk koymuş olacağız. Aslında tab uzunluğu bu kadar. Ama biz burada buradaki metinsel tab'a göre bu kadar koyuyor. Aslında bu yanlış. Normal şartlarda bu yarım tab gibi bir şey. Aslında bu tarz olunca doğru oluyor. İşte bu iki tane koymaktansa veya ne bileyim daha fazla tablo koyacağına gelirsin buraya tersten slash t koyarsın. Sana orijinal tab uzunluğunda bir boşluk bırakır. Bunu da yorum satırı haline getirdim. Ya da bu açalım bunu yorum satırını. Yorum satırı yazıyorum. Araştırma arkadaşlar. Escape sekansları araştırınız. Bunlar araştırma konumuz arkadaşlar. Ee, ve son veri tipimize geçiyoruz. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Adına B T N mantıksal veri tipleri. Bunda sadece bir tane var arkadaşlar. Mantıksal veri tipleri yazdım. Çift tıklıyorum. Açıldı. Burada arkadaşlar mantıksal veri tipimiz bir tane var. O da bool'dur. Bize true veya false değerini verir. True hani doğru, false yanlış e, veya true evet, false hayır gibi e, Türkçe'ye çevirirsek bu şekilde çevirebiliriz. Mesela bool evli mi? True. Evet. Veya bool çocuklu mu? Hayır. False. Veya bool mutlu mu? Hayır. <laughs> Gibi. Veya true false bu kısımların dışında bool'u şöyle de kullanabiliriz. İşte örnek veriyorum, on ikiden büyük mü? Eğer on ikiden büyükse bize true, yani evet, veya on ikiden büyük değilse mesela sallıyorum, bize false değerini döndürecek. Şimdi gelelim onu da yapalım. Mesela bool büyük mü? on büyük mü? ikiden. Şimdi bunu yaptık. Şimdi biz bunu bir de mesaj box'ta mesaj kutusunda gösterelim. Message box nokta show Şimdi bizden string bir text istiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bu string değil, bu bool. Şimdi biz büyük mü yazdığımız zaman, şimdi şöyle yaptığımız zaman bize kızacak. Çünkü diyor ki buraya diyor bir string değeri atayabilirsiniz diyor. Eğer string haricinde, yani böyle mesajlı string haricinde mesela byte, integer, short, long, float, double, decimal, bool, hani herhangi birini, herhangi bir veri tipine ait değişkeni göstermek istiyorsanız, yazdıracaksanız bunun sonuna kesinlikle bunu to string yapıyorsunuz. Metodunu çalıştırıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve işlem tamam. Yani buradan gelen şeyi string'e çeviriyorsunuz. Bu çevirme işlemlerini iki ders sonra zaten göstereceğim detaylı bir şekilde. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli olacak yine. Yani string buraya message box bizden ne istiyor? Mesela show'un üzerine geldim. Bakın aşağıda yazıyor. Dialog result message box nokta show string text diye. String istiyor. Biz string harici bir veri tipine ait değişkeni göstereceksek sonuna nokta toString yazmamız gerekiyor ve aç kapı yapacağız tabi burada parantezlerimizi metot olduğu için. Şimdi bu kavramını da bilmenize gerek yok. O da ilerleyen zamanlarda neden aç kapı yapıyoruz, metot nedir, onları ileriki zamanlarda göreceğiz ama şimdilik bu şekilde yazacağımızı bilmeniz yeterli olacaktır. Programımızı çalıştıralım. Mesela mantıksal veri tipimizde şöyle pardon mantıksal veri tiplerine tıklıyorum. Bize ne gösterecek? Şimdi bunları oluşturduk ama kullanmadığımız için altı yeşil. Bakın bunun altı yeşil. Neden? Çünkü kullandık. Mesaj kutusunda göster dedik. Kullandık bir şekilde. O yüzden bize şunu gösterecek. Burada bunu yazdığımız için. Tıklıyorum. Büyük mü? Değil mi? True veya false olarak bize gösterecek. Ki bize şu an true gelmesi gerekiyor. Ki pardon, yanlış yaptım. Büyük mü diye oluşturduk. Küçük mü yapmışız? İşareti böyle olacak. Pardon arkadaşlar. on ikiden büyük mü? True. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Burada yine küçük mü yaparız, büyük mü yaparız? O fark etmez. Buradaki değişken adımız da aslında önemli değil ama ne yapıyorsak onu hatırlayacağımız bir isim vermemiz önemli olur. Şu en üstteki yorum satırlarımıza birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. O da değişken, genel olarak öğrendiğimiz şeyleri yazacağım. Değişken adları mutlaka tek kelimeden oluşmalıdır. Eğer birden fazla kelime kullanıyorsanız isterseniz alttan çizgi, alt çizgi, ile kelimeleri birbirinden ayırabilir ya da büyük küçük harfli bir şekilde yazabilirsiniz. Değişken adlarının başında rakam bulunmaz. Değişken adlarının içerisinde birçok özel karakter yasaklanmış durumdadır. Örnek et artı virgül e, nokta diyez vesaire gibi. Şimdi değişken adları mutlaka tek kelimeden oluşmalıdır. Mesela iki kelimeden oluşuyorsa şöyle yapamayız arkadaşlar. Mesela şuraya yazıyorum. Mesela byte yazıyorum bir tane. Değişken boşluk byte veya değişken on beş. Böyle yapamayız. Böyle bir şey yok. Eğer biz bu iki kelime olacaksa bunu birleştirerek yazacağız. Mesela şöyle ya alttan çizgi koyacağız, on beşte yazacağız veya alttan çizgi koymayacaksak da ikinci kelimemizin ilk baş harfini böyle büyük yazabiliriz. on beş bu şekilde. Bu şekilde yazabilirsiniz. Arada bir boşluk bırakarak oluşturamazsınız. Ee, başlarında rakam bulunmaz. Mesela değişken on beş. Şöyle yapalım. Bize kızmaz. Ama bu on beşi biz başa alırsak bize kızacak. Başlarına rakam yazamayız. Ee, ondan sonra ne dedik? Adların içerisinde birçok özel karakter yasaklanmış durumdadır. Aynen buraya et işareti de koyamayız. Veya artı da koyamayız. Nokta da koyamayız. Hiçbir şey koyamayız. Düz yazarız. İkinci bir kelimemiz varsa alttan tire veya ilk harfi büyük olarak yazarız. Ve mesela arkadaşlar şu değer aralıklarından bahsettim ya. Şimdi kafanızda belki hani böyle havada bir yerde kalmış olabilir. O doğaldır. İlerleyen derslerde zaten oturacaktır tamamen. Ee, mesela biz buraya geldik, dedik ki iki yüz elli beş karakter değil mi alıyor? Byte. Biz buraya iki yüz elli altı yazarsak bize kızacak. Çünkü burada diyor ki, pardon, byte diyor iki yüz elli altı değerini almaz diyor. Eğer onu almasını istiyorsanız integer otuz iki yani int-, integer'e çevirebilirsiniz falan diyor. O yüzden buraya böyle almaz. iki yüz elli beş sınırıdır. O yüzden bu değer aralıkları önemli arkadaşlar. Biz mesela, e, mesela ne tutabiliriz?
Mesela yaş tutacağız. Mesela bir ile yüz arasında bir yaş sınırı var. Yani mesela kaç yaşındasın? yirmi beş. yirmi beş yazmak için sen gelip burada integer mesela yaşım eşittir yirmi beş dersen olur, kızmaz. Ama boşu boşuna integer otuz ikilik bir yer kaplayacak RAM üzerinde. Ve bu kadar değer aralığında açmış olacağız. Gereksiz. Eğer yirmi beş ise en düzgün burada mantıklısı neyse onu seçeceğiz. Nedir? Byte'dır. Byte seçeriz. Bu tarz. Bu seçimi, e, unutmayın arkadaşlar, neye göre seçtiğimizi. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatmak istediğimi anlatmışımdır. Umarım siz de anlamışsınızdır. Eğer takıldığınız bir yer varsa mail olarak bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, gökhan zengin nokta net üzerinden de bildirebilirsiniz. Mail adresim orada var. Onun dışında anlatacağım bir şey yok. Üçüncü derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.